Dur. Dur kızım. Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk bıldırcınım. Babamla yem verirken ayağını gördük. Şimdi arkadaşlar ayağıyla ilgileniyoruz. Bir tane daha bıldırcınım var. Arkadaşlar onu da göstereceğim size. Şu ayağı şişmiş, iltihap kapmış ya da bir şey dolanmış. Kökten dolanmış herhalde baba. Yok, kökten değil. Şişmiş şişmiş.
Ay çok üzücü ya.
O uğraştı kesiyor. Herhalde.
İyi ki görmüşsünüz Mehmet, fark etmişsiniz.
Nasıl birleşecek acaba ya?
Diğeri de onu özlüyor, balkondan çağırıyor.
Oo baba baba çok kan dökülüyor. Dur kızım. Şş, sakin baba, gösterme kanı. Dur.